Geleceğim. E, gönül isterdi ki bu akşam sizlerin arasında e, olmayı, fakat e, hem işlerden dolayı hem de toplantılarım ve dolayı e, bu şekilde katılmam gerekiyor. Fakat mücadele, mücadele, bir mücadele ki gerçekten biz oraya koşarak götürmeye çalıştık. Ama koşarak gidemezsek de sürünerek olsa bu süreçte çok önemli bir görev ifa ediyoruz hep birlikte. Şükranlarımı sunuyorum. Ee, birazcık e, hukukla ilgili, buradan e, yaşadığımız süreçle ilgili bilgi verip kısaca sizleri e, fazla tutmak istemiyorum. Şimdi burada biz e, aylar önce Danıştay'da bütün genelgelerin tek bir genelge, muhtevası itibariyle tek bir genelge olarak kabul edilerek bu genelgelerdeki HES kod uygulamasının, maske uygulamasının ve diğer uygulamaların e, yürütmesinin durdurulmasını ve en nihayetinde bu genelgelerin, genelgelerin iptalini talep etmiştik. Danıştay her seferinde ayak diretiyor ve hala da bir karar vermiş değil maalesef. Bunu üzülerek paylaşıyorum. Viranşehir soruşturmasında ise kapatılmaya çalışılan Viranşehir dosyasında biz kapatma işlemini yapmaya çalışan dönemin Cumhuriyet Başsavcısı hakkında suç duyurusunda bulunmuştuk. Aynı zamanda Viranşehir soruşturmasına müdahil olup itiraz ederek soruşturma hakimliğine dosyayı aktarmıştık. Fakat her iki dosyada şu anda sanki kırmızı dosya gibi e, şu an mevcut başsavcının inisiyatifinde ve kendi odasında muhafaza ediyor. Yani diğer dosyalar gibi istediğimiz zaman gidip kontrol edebileceğimiz, gelişmeleri takip edebileceğimiz bir durumda değil. Dolayısıyla burada bir antidemokratik, e, hukuka aykırı bazı şeylerin e, döndüğünü maalesef üzülerek müşahede ediyoruz. Çünkü bundan önceki Cumhuriyet Başsavcısı da Eyüp Bey'in talimatını işlevsiz kılmak için hemen ertesi günü emniyet e, birimlerine talimat yazıyor ve o talimatta e, Eyüp Savcı'nın talimatının işlemsiz iadesini talep ediyor. Bir Cumhuriyet Başsavcısı düşünün, e, bir diğer savcının talimatını geçersiz kılmak için görevini kötüye kullanıyor. Yani bu zorlu bir süreç ama inanın biz de pes edecek değiliz. Orada salonda bulunan herkesin varlığı ve çabaları çok kıymetli. Hepinize sonsuz saygılarımı sunuyorum. E, toplantınız hayırlara vesile olsun. E, Ali Bey kardeşim, bir sorunuz varsa alabilirim. Yoksa eğer size başarılar diliyorum.
Ka- Kasım Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Sorunuz varsa alabilirim dedi.
Bir sorumuz bulunmamakta. Ee, değerli
Başarılı.
Hoparlör açık.
katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Kasım Bey çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Emeklerinize sağlık. Buradaki herkesin, salondaki herkesin sizlere selamı var. Görüşmek dileğiyle, iyi akşamlar. Son bir iki dakika Halil Bey avukat. Son dakika böyle maalesef. Evet. Haydi arkadaşlar. Evrakları top. Benim çanta nerede?
Çikolata gibi ne kadar
Merhabalar. Kusura bakmayın, dün konuşma saatimiz biraz gecikti. O yüzden yola çıkmamız gerekiyordu. Yolda e, benzinliğe e, uğrayıp e, durup konuşmak istedim. Oradaki herkese saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum öncelikle. E, e, yaklaşık e, iki yıla yakın e, bir zamandır e, ülkemiz ve insanlarımız olağanüstü bir şartlardan geçmektedir. E, geriye dönüp baktığımızda bu süreç başlarken çok ciddi bir korku, algı pompalamayla başladı. İşte televizyonlarda, Çin'de sokaklarda insanlar bir adım atıyor, pat yere düşüyor. Hastaneler e, çığlıklar atılıyor. Çok tehlikeli, çok kötü şeyler varmış gibi insanları e, bir paranoyaya sevk ettiler. Ve akabinde de hukuku ve ekonomiyi askıya aldılar. Ekonomik gerçekleri de, hukuki gerçekleri de e, bu yoğun algıyla unutturdular. E, insanları e, kapamalarla, kısıtlamalarla e, tüm hukuki haklarını, e, ekonomik kaygılarını bir kenara bırakarak e, evlerin içine kapattılar. Daha sonraki süreçte e, bu e, Covid denilen bir üst solunum yolu enfeksiyonu, e, şu an ortaya çıkan durum itibariyle gribal bir virüs olan bu virüsün o kadar e, ekonomiyi, hukuku askıya alması, almayı gerektirecek türden bir önemi yok. E, bu e, deneysel sıvı, aşı demek istemiyorum. İnsanların vücuduna zerk etmeye başladı. Milyonlarca insanın vücuduna zerk edildi. Ve bu insanlar bunun yan etkilerini bilmiyor. Yan etkilerini bunu üreten firma da bilmiyor. Yan etkilerini, e, varacağı sonuçları bunun kullanılmasını ısrarla söyleyenler, kullanmayanlara mobbing yapanlar, işten atma tehdidinde bulunanlar, seyahatlerini kısıtlayanlar da bilmiyor yan etkisini. Ee, şu, şu anki mevcut durumda e, havaların da soğumasıyla maalesef kalp krizi haberleri alıyoruz. Daha ciddi e, sıkıntı haberleri alıyoruz. E, Bu süreç e, gerçeklerin e, su yüzüne çıkmak gibi bir huyu vardır. E, bir algı, yalan e, ve dünyaya reset atmak, sözde kendi sapkın ideolojilerine göre dünyayı şekillendirmek adına yapılmış bir eylem olduğu artık e, günaşikar ortaya çıkmıştır. Bu noktada orada bulunan çok değerli insanlar e, halkı bilinçlendirdiler. Ve bilinçli olan insanlar direnmektedir. Direnenler her zaman kazanacaktır. Direnenler tarih boyunca hep kazanmıştır.
Bitirelim, bitirelim. Millet gidiyor abi.
Güce itaat edenler
Halil Bey, Halil Bey çok teşekkür ederiz.
Vaktimiz çok kısıtlı.
Aynen söylediğiniz gibi vaktimiz bir tükendi. Burada salonda herkes size alkışlıyor.
Yok o şey değil.
Çok teşekkür ederiz.
Emrah.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar. Toplu, toplu bir görüntü alalım. Toplu bir fotoğraf görüntüsü alalım. Hayır. Şeyde kalsın. Evet, toplu bir görüntü alalım arkadaşlar. Hatıra olsun. Buyurun. Evet, Ekrem Bey.
Canlı yayın kalsın mı, kapatalım mı?
Bak herkese nasip olmaz bu kare.
Şöyle kenara kayabilir misin biraz?
Evet arkadaşlar, toplu görüntü. Kimler çekiyor? Akay neredesin? Bir iki fotoğraf sen al kardeşim. Kapar, kapatalım. Canlı yayını kapatalım arkadaşlar.
Tamamdır.